Meral, Antalya'dan gönderdiği mektubunda neler yazıyor, oku da ben de dinleyeyim.
Kocamdan kalan miras meselelerini halletmek için Zonguldak'a gitmem gerekti. Hareketim o kadar ani oldu ki sizlere veda edemedim. Veda diyorum. Çünkü uzun müddet orada kayınvalidemin yanında kalmak niyetindeyim. Belki de oraya yerleşeceğim. Selmacığım, birlikte geçen uzun senelerimiz boyunca bana bir kardeşten daha yakın oldun. Amcam da bana daima bir evlat muamelesi yaptı. İkinize de çok şey borçluyum. Hayatımın en güzel günlerini yanınızda geçirdim. Belki uzun bir zaman görüşemeyeceğiz. Ama seni hiç unutmayacağım. Senin de ara sıra da olsa beni hatırlamanı isterim. Cem'i benim için çok çok öp. Ömer'e de selamlarımı söyle. Ne garip kızdır şu Meral.
Öyle.
Ömer, gene unuttun. Ömer ne kadar değişti. Zaman zaman benim varlığımın farkına bile varmıyor. Acaba hata bende mi? Belki onu mutlu etmek için gerektiği kadar akıllı olamıyorum. Belki de Cem'e olan düşkünlüğüm yüzünden onu ihmal ediyor. Erkeklerin de bir çocuktan farksız olduklarını, ilgi beklediklerini unutuyorum. Demek ki iyi bir anne ve kocasını çok seven bir ev kadını olmak Ömer'i mutlu etmeye kafi gelmiyor. Yoksa çirkinleştim mi? Kendimi çok mu ihmal ediyorum acaba? Onu kazanmak için mutlaka bir şeyler yapmalıyım.
Zonguldak'a benden kaçmak için gittiğini biliyorum. Ama gene de aşkımdan kurtulamayacaksın Meral. Çünkü seni unutmama imkan yok. Hayalin bir an bile gözlerimin önünden gitmiyor. Yokluğunda bile nereye baksam seni görüyorum. Biliyorum, Selma ile mesut olmaya çalış diyeceksin. İnan ki çok gayret ettim, olmuyor Meral. Bu ayrılığa daha fazla dayanamayacağım. Eğer bir gün beni karşında görürsen sakın şaşırma.
Nem var yavrum? Bir şeye mi üzüldün?
Sinirlerim çok bozuk efendim.
Vah yavrum vah!
Kendimi biraz toparlayabilmek için uzun bir Avrupa seyahatine çıkmayı düşünüyorum.
Nasıl istersen yavrum.
Ömer bak! Yeni tuvaletimi beğenecek misin bakalım?
Nasıl buldun?
Güzel. Sana da çok yakışmış.
Sizinle baş başa bir gece geçirmek isteyen karınızı bir yere götürmek zahmetinde bulunur musunuz acaba?
Rica ederim. Nereye isterseniz gidebiliriz.
Ne kadar kalacaksın Paris'te?
Şey, biliyorsun Avukatlar Kongresi'ne gidiyorum. Dört beş gün toplantılar sürer, e, yol falan bir hafta on gün içinde dönerim herhalde.
Seni çok özleyeceğim. Ne olur on günden fazla kalma.